Merhaba dostlar. Kurban Bayramı ne zaman? Bu sorular merak edilmeye başlandı. Merak konusu oldu tabii. Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı bunlar. Ramazan Bayramı'nın ardından Kurban Bayramı ibadetini inşallah gerçekleştireceğiz. Kurbanlarımızı keseceğiz. Kesecek olanlar var, kesebilecek olanlar var. Allah'ım kesecek olanlarınkini kabul etsin inşallah şimdiden. Kesemeyecek olanlara inşallah seneye Rabbim güç kuvvet verip inşallah nasip eylesin kardeşlerim. Peki 2021 yılında Kurban Bayramı ayın kaçına denk geliyor? Kaç gün tatil var? <laughs> Ya onları inşallah ayrıntılarını paylaşacağım. Kurban Bayramı ne zaman 2021'de ve ayın kaçına denk geliyor? Hangi güne denk geliyor? Kardeşler şöyle, bu sene Kurban Bayramı'nın arefesi, arefe günü 19 Temmuz Pazartesi gününe denk geliyor. 19 Temmuz Pazartesi günü arefe günü. Bayram 20 Temmuz'dan başlıyor. 20 Temmuz Salı, 21 Temmuz Çarşamba, 22 Temmuz Perşembe, 23 Temmuz Cuma 4. günü. Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma. Salı 1, Çarşamba 2, Perşembe 3, Cuma günü kardeşler 4 gün olarak Kurban Bayramı bu sene denk geliyor. Yani bu sene değil, hep 4 gün de hani Salı, Çarşamba, Perşembe ve Cuma günlerine denk geliyor. Evet. Peki Kurban Bayramı dedik. Arefesi de pazartesiye geliyor. Oh iyi. Önünde bir cumartesi pazar. Sonra bayram salı, çarşamba, perşembe, cuma bayram. Orada da bir cumartesi pazar. Oh 9 gün <laughs> tatil değil mi? Ya Kurban Bayramı olsun, Ramazan Bayramı olsun. Tatil köylerinde, tatil beldelerinde tatil yaparak anneyi babayı telefonla arayıp böyle uzaktan değil de bizatihi o kurbanı, Ramazan'ı yaşayarak, anladın mı? İdrak edilmesi gereken Müslüman için ibadet günleridir yani bu. Kurban Bayramı demişken mesela Kurban Bayramı'nda kurban keseceğiz. Kurban ne zaman kesilir? Kesmeye ne zaman başlanılır? İkinci güne kalsa bir şey olur mu? Birinci gün bitmek zorunda mı? Birinci gün ikindiye kadar kestin kestin diyorlar. Akşam namazına kalmasın diyorlar falan. Bunların dinimizde yeri var mıdır? Kurban kesmenin vakti nedir? Onu da inşallah paylaşayım sizlerle. Kurban kesim vakti bayram namazı kılınan yerlerde bayram namazı kılındıktan sonra başlar.
Bayram namazı kılınmayan yerlerde ise fecirden, yani sabah namazı vakti girdikten sonra başlar. Hanefilere göre bayramın 3. günü akşam namazına kadar devam eder. Ve bu süre içinde kardeşler gece ve gündüz kurban kesilebilir. Ancak kurbanların gündüz kesilmesi daha uygundur. Şafilere ise 4. gün gün batımına kadar kesilebilir diye ifade ediliyor kardeşlerim. Tekrar söyleyeyim. Hanefilere göre bayramın 3. günü akşamına kadar devam eder kurban kesim vakti ve bu süre zarfı içinde gece veya gündüz kesilebilir. Ancak kurbanların gündüz kesilmesi daha uygundur. Şafilere göre ise 4. günü gün batımına kadar kesilebilir. Zaten böyle toplu kesim yerlerinde, mezbahanelerde falan, çiftliklerde gerekli sistemler, teçhizatlar, aydınlanmalar, aydınlatmalar kurulduğu için, oluşturulduğu için bir şey olmaz. Neden gündüz diyor? Bıçakla uğraşılıyor. Allah muhafaza, bir yerini kesersin, kendine zarar verirsin. Onun için. Göremezsin, eti kestin, hallettin, pay ettin, pisliğini temizleyemezsin. Kanını, ıvırı zıvırını temizlemek lazım. Öyle bazıları görüyoruz, kurbanı kesiyor adam boş bir yerde. Artık son yıllarda <coughs> bununla alakalı tabii sıkı önlemler alınıyor, cezalar falan var. İyi de oluyor. Her yerde olmaz. Adam gidiyor kaldırımda kurbanı kesmiş. Orada da kemikleri, ayakları bırakmış. Kim alacak onu, senin pisliğini? Kim toplayacak? İşkembeyi, mişkembeyi dökmüş öyle her yere falan. Olmaz. Temiz kurban böyle bir şey değil. Sadece et, mangal falan bu değil ki kurban. İbadet mübarek. İbrahimi bir ibadet, İsmaili bir teslimiyet. Anladın? Kurban ibadettir yani. Kurban kardeşlerim yaklaşmak demek. Allah'a yakınlaşmaya vesile olan şey anlamlarına gelir. Dini terim olarak Allah'a yaklaşmak, Allah Subhanahu ve Teala'nın rızasına ermek için ibadet maksadıyla belirli şartları taşıyan hayvanı usulüne uygun olarak kesmeyi ve bu amaçla kesilen hayvanı ifade eder kardeşlerim.
Kurban Bayramı'nda kesilen kurbana udhiye, hacda kesilen kurbana da hedi denilir. H-E-D-Y. Akıl sağlığı yerinde, hür, mukim ve dini ölçülere göre zengin sayılan mümin, ilahi rızayı kazanmak gayesiyle kurbanını kesmekle hem Cenab-ı Allah'a yaklaşmakta hem de maddi durumlarının yetersiz olması sebebiyle kurban kesemeyenlere yardımda bulunmaktadır. Kurban öyle. Kurbanı kesiyorsun, ondan sonra etrafında kurban kesememiş, evine hiç et girmemiş insanların kapısını tık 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 çalıp buyurun bakalım afiyet olsun deyip onlara böyle pay götürüyorsun. Hani payı getirirken de böyle yemeyeceğin yerlerini, hani bazıları atacağını götürüyor, pay veriyor. Mübarek ne yaptın? Koca kemiği koymuş torbaya. Kendine ayırdığın güzel yerlerden versene. Tabii tam eşit bir şekilde böl üçe. Birazını misafirlerine, birazını ev halkına, bir parçasını da o üçte birini de götür dağıt ya. Allah Allah. Seneye Allah güç kuvvet verir, bereket verir. Hem kendine kesersin hem eşine kesersin. Tabii. İnşallah buna dikkat etmek lazım. Kardeşler, bu ibadetin ruhunda, bak bu çok önemli, Allah'a yakınlık ve halka fedakarlıkta bulunma anlayışı var. Kurban bir Müslümanın bütün varlığını gerektiğinde Allah yolunda feda etmeye hazır olduğunun bir nişanesidir. Mezheplerin çoğuna göre udhiye, kurbanı kesmek kardeşlerim sünnettir. Hanefi mezhebinde tercih edilen görüş kurbanın vacip olduğudur. Mesela Şafii mezhebinde sünnettir. Bizim Hanefi mezhebinde vaciptir. Fıkhi hükmü ne olursa olsun Müslüman toplumların belirli simgesi ve şiarı sayılan ibadetlerden biri olarak asırlardan beri özellikle milletimizin dini hayatında önemli bir yer tutmaktadır. Akıl sağlığı yerinde, hür, mukim, dini ölçülere göre zengin sayılan mümin, ilahi rızayı kazanmak gayesiyle kurbanını kesmekle hem Cenab-ı Allah'a yaklaşmakta hem de maddi durumlarının yetersiz olması sebebiyle kurban kesemeyenlere yardımda bulunmaktadır. Allah Teala inşallah şimdiden kabul eylesin. Bugüne kadar kestiğimiz kurbanlarımızı da Allah kabul eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.